Herhangi bir eksiği olursa menüsünde yetiştiremezse bir puandan başlama hakkımı kullanırım.
Mercimek çorbasına bir defa şey girmez, salça. Girdiği zaman otomatikman ne oluyor? Ezogelin çorbası oluyor.
Bence çorba konusunda yorum yapmayın yani.
Niye yapmayayım? Niye yapmayayım?
Bilgi sahibi olduğunuzu düşünmüyorum.
Ben beğenmedim.
Niye?
Salça olmamalıydı bence.
Bozmuş mu salça tadını?
Bozmuş. Ayvanın tadını bozmuş.
Pardon, lokanta lokanta gezip şeflerden mi alacağım tarifleri?
Senin bak mutfakla hiçbir alakan yok.
Böreğin kuru.
Gerçekten mutfakla hiçbir alakan yok.
Nasıl alakam yok?
Bak şu ana kadar hiçbir şey beğenmedik. Hiçbir şey olmamış yani.
Pardon, dünkü menüye göre sizin nasıl mutfakla alakanız oluyor?
Meryem yeteneksiz olabilir. Mutfaktan uzak olabilir.
Yeteneksiz mi?
Evet, yemek konusunda yeteneksiz olabilir. Mutfaktan uzak olabilir.
Bunu yirmi yıllık yemeğini yapamayan aşçı mı söylüyor? Ben değil de.
Kestane nerede?
Yok, bende yok.
Şurada bir tane buldum.
Hava.
Onunla bir hatıra resmi çekebiliriz. Bir tane buldum. Meryem tuz getir. Tuz, sen tuz atmayı unutmuşsun.
Senin niye ağzın gözün bir tuhaf oldu pilavı yiyince?
Ben yorum yapmak istemiyorum. Perde pilavıyla alakası yok.
Perde pilavında olması gereken malzemeler bu pilavda var mı yok mu bana onu söyleyin.
Perdesi yok.
Hiç eleştirecek bir tarafı yok zaten de. Ama yine emeğine sağlık diyeyim, ne diyeyim yani. Başka bir şey diyemiyorum. Ama yemek konusunda gerçekten bu işlere hiç girişme, hiç şey yapma.
Bunu sizi yemeğimle döverim deyip de pişmemiş yemeği önüme koyan aşçı söylüyor.
Evet. Pişmemiş mi?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.